Komünizm sonrası mafya devleti, Macaristan örneği diyor. Rusya ile ilgili buna benzer bağlantılar kuranlar var. Burada yine bir mafya devleti var ama buradaki mafya devleti klasik mafya devletinden farklıdır. Burada meşru yollardan, sandıktan çıkarak iktidar olanların, hükümet edenlerin mafya yöntemleri kullanarak hükümet etmeye devam etmelerinden kaynaklanan bir durum var. Daha açık söylemek gerekirse devletin mafyalaşması var. Bu da yeni bir mafya devleti türüdür. Asıl bence tehlike bu. Ve Türkiye'deki gelişmeleri bir suç örgütü üyesinin vaktiyle hükümet yetkilileriyle olan ilişkilerinden öte bu açıdan sorgulamamız gerekir diye düşünüyorum. Neden bu açıdan sorgulamamız gerekir? Çünkü bu çok daha büyük, diğeriyle kıyaslanmayacak kadar büyük cesamete sahip büyük bir tehlikeyi ifade etmektedir. Ve Türkiye'nin geleceğinin iyi olabilmesi için, ülkede hukuk devletinin, insan haklarının olabilmesi için ve devletin devlet olabilmesi için bunların ötesinde.